Merhaba değerli izleyenler. Bugün size tropik meyvelerden mango ağacını göstermek istiyorum. Bu bir mango ağacı. Üzerindekiler meyveleri. Çok çeşitli olanlar şekilde, çok çeşitli şekilde ve çok çeşitli renkte olanları var. Bu yuvarlak olan, ovay olanlar var. Ovaylarında böyle sarı, kırmızı, vişne rengi, yeşil renklerinde olanlar var. Yuvarlaklarda yine öyle. Sarı, mor, kırmızı, yeşil olanları var. Bir de içi olarak lifli lifsiz diye ayrılıyor. Yavaş bir büyüyen ağaç. Soğuğa karşı çok dayanıklı değil. Her, yani Alanya'nın her yerinde yetişmiyor. Bazı kısımlarında yetişiyor. Her yerinde yetişebilmesi için örtü altında olması, serada olması gerekiyor. Ama bu bizim ağacımız dışarıda yuvarlak olan bir meyve ve herkesin sevebileceği bir tatta. Ama güzel bir tada ulaşabilmesi için ağacın üzerinde biraz olgunlaşması gerekiyor. En azından şu şekilde olması gerekiyor. Şu dış renginin yeşilden biraz kendi rengine dönmesi gerekiyor böyle. Daha sonra bunu kopardığınız zaman on on beş gün içinde kendi yerinde durduğu yerde rengi daha sarı, daha kırmızıya dönüp içi de daha lezzetli oluyor. Raf ömrü uzun bir meyve. Raflarda uzun süre durabilir. Herkesin sevebileceği bir tatta ve lezzette. Şu şekilde ağacımız bayağı büyük. Yaprakları ince uzun. Ama yavaş büyüyen bir ağaç. Çok hızlı büyü-, büyümüyor yani. Biraz yavaş yavaş büyüyor. Böyle basamak basamak, kademe kademe. Mesela daha sonra bunun dal vermesi için şurada gösteriyorum. Şu, şuradan, şu yaprağın diplerinden şuradan dallar veriyor. üç, beş, yedi, sekiz tane. Şurada göstereyim. Mesela şuradan kaç tane var? üç, beş tane dal vermiş. Şuradan dal verip böyle uzuyor. Sonra şuradan tekrar dallar verip böyle tekrar uzuyor. Öyle öyle büyümeye devam ediyor. Biraz yavaş büyüyen bir ağaç. Şurada başka bir cins var. Bu ağacımız farklı bir cins. Mangonun başka bir cinsi. Yaprakları daha farklı. Daha ince. Şöyle. Bunun meyvesi de yuvarlak ama bu yıl hiç üzerinde meyve yok. Geçen yıl beş yüze yakın meyvesi vardı. Şu şekilde.
Bu ağacımızın yaprağı böyleyken bakın yan yana koyuyorum şöyle. Bunu çekiyorum böyle. Yaprakları bile cinsine göre değişiyor şu şekilde. Bu daha büyük, daha uzun, daha genişken bunun yaprakları daha kısa. Şu şekilde. Şu şekilde. Bu daha kısa yapraklı olan şu gördüğümüz ağaç. Bu daha büyük. Yaprağı da cinsine göre değişiyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.